Yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz tesis ettik, onu yükseltecek ve devam ettirecek sizlersiniz.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun o al rengini bütün bir dünya tanır. yirmi dokuz Ekim'i karşılarız neşeyle. Çünkü bugün de erdik büyük cumhuriyete. Yürüyün arkadaşlar, hep hep ileri koşalım. Bugün bayramımız var. Gelin bayramlaşalım.
Demokrasi ilkesinin en yeni akılcı uygulamasını sağlayan hükümet biçimi Cumhuriyettir. Mustafa Kemal Atatürk.
Yaşasın Cumhuriyet. Coşkunuz, sevinçliyiz. Ayrı gayrı değiliz. Bütün Türkler hep biriz. Yaşasın Cumhuriyet. Dünyaya şeref saldık. Nice ülkeler aldık. Alnı lekesiz kaldık. Yaşasın Cumhuriyet. Atatürk kalbimizde. Yürürüz her gün bizde. Onun çizdiği izde yaşasın Cumhuriyet. Türk askerdir doğuştan. Hoşlanırız boğuştan. Bize anadır vatan. Yaşasın Cumhuriyet.
Dalgalansın her tarafa şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır, yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz ey güzel Cumhuriyet.
Cumhuriyet. Bayrağımız çekilmiştir göğe, bir daha inmeyecektir yere. Biz verirsek el ele, muhtaç olmayız namerde. Atatürk'ün armağanı bu vatan, izinden yürürüz hep atam. Düşmandı yurdumuzdan kaçan, Cumhuriyette şenlendi vatan. Atamın aziz kılıcı, kesti bitirdi savaşı, getirdi büyük barışı, Cumhuriyettir tek kurtarıcı.
Cumhuriyet Atatürk'ün emaneti. Seviyoruz Cumhuriyeti. Sevdik hürriyeti. Sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim. Ben Cumhuriyetim. Ülkemin hüviyeti Türkiye Cumhuriyeti.
Türk milleti savaştı yüce istiklal için. Sonunda temelini attı Cumhuriyet'in. Atamızın yolunda her zorluğu aşarız. Biz sağlam Türk gençleri neşeyle coşarız. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim'de şen ve şeref içinde erdik Cumhuriyete.
Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Cumhuriyet, hürriyet demek. Cumhuriyet, kol kola yürümek. Uygarca, çağdaşça, durmadan, yılmadan koşmak demek. Uygarca, çağdaşça, durmadan, yılmadan koşmak demek.